Zeynep Ada villayı temizliyor. Villayı temizlerken de yeniden yerleşim yapıyor. Hadi Zeynep Ada, villayı sildin mi kızım? Temizledin mi? Hadi onları güzelce diz. Yanlış dizmişsin kızım. Buzdolabı yukarıda değil aşağıda olacak. Bu bebeğimizin buzdolabı. Şöyle tut. Ay düştü bebek. Bak düştü, evet anneciğim düştü. Yatağını koy ama öyle dağınık koymayalım kızım. Şöyle aynasını buraya koyalım. Ver yatağını. Yatağını ver. Evet anneciğim. Bu tava, yumurta kıracağız. O da ocağın üstünde dursun. Bu bebeğimizin saç düzleştirici ve kurutma, saç kurutma makinesi. Koy yatağını Zeynep. Bu da yatağı. Evet, bebeği de koy. Evet çocuklar, Yaz. Şimdi bebeklerini yıkayacak. Bebek var burada. Hangi var? Bir bebeğimiz var böyle. Adı ne olsun bunun? Bunun adı ne olsun Yaz?
Bu adı şey olsun.
Ne olsun? Niloya mı olsun, Maşa mı olsun? Maşa olsun. Evet, bu bebeğimizin ismi Maşa. Şöyle
Bu da şu
süper adamlarımız var. Ver bakalım örümcek adam. Örümcek adamın yarısı yok çocuklar. Böyle atıyoruz. Hadi yıkayalım bakalım.